Biz millet aç diyoruz, sizin Diyanet İşleri Başkanınız günaydın demeyin diyor. Ne diyeceğiz ya? Bunun neyinden rahatsız oldunuz ya? Neyinden? Ben Arap mıyım ya? Ben Türk'üm, Türk oğlu Türk'üm ben. Ben günaydın derim. Buna mı bulaştınız? Bağırma oradan lan. Ne bağırıyorsun? Ne yapacağım bağırıp da? Gel. Ne bağırıyorsun? Gel buraya. Ben Türk oğlu Türk'üm. Ben günaydın derim. Ben Türkçe konuşurum. Ben Türkçe söylerim. Sayın Başkanım süreyi ver.
Buyurun, buyurun Sayın Enginyurt, buyurun.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, bugün burada Akbelen ormanlarındaki katliamı gündeme getirmek için toplandık.
Ya bırak kardeşim ya şunu.
Ama ben toplantıda gördüğüm kadarıyla aslında Akbelen'de herhangi bir şey yokmuş. Fatih Dönmez de herhalde anlatırken öyle duygulandım ki zannettim ki şirket sahibi konuşuyor. Kömür işletmelerinin sahibi konuşsaydı ancak bunları anlatırdı. O adamı buraya davet etseydik, deseydik ki kendini anlat, ancak sizin anlattığınızı anlatırdı. Dolayısıyla orada orman katledilirken doğrudur, iktidarın kendisini savunması gerekir. En tabi hakkınız. Burada yanlış varsa söylemek de en tabi hakkınız. Ama milletin anasına küfreden şerefsiz beşli çeteyi savunmak size yakışmıyor Sayın Eski Bakan. Milletin hakkı gasp edilirken bu hakkı savunan insanlara sürekli hakaret. Alıştınız zaten, seçimden önce demediğinizi bırakmadınız. PKK'lı olduk, LGBT'li olduk, hayvanlarla evlenmeye izin verecekler dediniz, erkek erkeğe evlenecekler dediniz. Utanmadan her şeyi söylediniz ve netice itibariyle seçimler bitti. Geldiniz, seçildiniz, kazandınız. Herhalde farkında değilsiniz ya. Recep Tayyip Erdoğan Cumhurbaşkanı 2,5 aydır yine aynı şeyleri söylemeye devam ediyorsunuz ya. Aynı hakaretler, aynı ithamlar, aynı iftiralar. Pekala, bu durumda yapmanız gereken esas işleri niye yapmıyor da sürekli muhalefete hakaret ediyorsunuz? 7500 lira emekli maaşıyla bu ülkede nasıl geçinilecek diye soruyoruz. Bu emeklinin hakkını, hukukunu koruyun diyoruz.
%80'ın üzerinde akaryakıta zam yaptınız. Bu zamlar reva mı diyoruz? Daha dün bankanın ismini vermeyeyim ama bir devlet bankasında yönetim kurulu üyelerine %100 zam yapıldı. Vicdanınız sızlamıyor mu? Birine %25'i çok görürken birisi %100 zam alıyor. Allah'tan reva mı? Daha bugün eski bir milletvekiliniz 4 tane şirketten yönetim kurulu üyeliği, bir de eski milletvekili maaşıyla 5 tane ballı maaş alıyor. Vicdanınız sızlamıyor mu? Bu emekli kan ağlıyor diye üzülmüyor musunuz ya? Nedir bu hırs? Nedir bu kin? Sürekli saldırı, sürekli agresif bir şekilde gündemi değiştirecek her türlü hakareti kullanıyorsunuz. Bakın dün fındık taban fiyatı açıklandı. Fındık maliyetleri açıklanan tabanın çok çok üstünde olmasına rağmen bunu hiç kimse gündeme getirmiyor. Hiçbir şey söylemiyorsunuz. Geçen sene fındık 3 dolar 10 sentti. Şu an açıkladığınız rakam da 3 dolar 10 sent. Ama geçen sene 7 kilo fındıkla bir amele parası ödenirken bugün 10 kilo fındıkla bir amelenin günlük parası ödeniyor. Geçen sene patoz dediğimiz saati 1500 lira olan ücret bugün 3000 liraya çıkmış. Amele yevmiyesi 750 liraya çıkmış. Siz bu ülkede kendi maaşlarınıza %100 zam yaptırıyorsunuz yönetim kurulu üyelerine ama fındığa %54 zam yapıldığında çiftçimizi ezdirmedik diyorsunuz. Bunları gündeme getirmek, bunları tartışmak gerekiyor. Bakın meclisi 2 hafta çağırdık. Kızıyorsunuz, sinirleniyorsunuz. Bunların başka işi gücü yok. Niye meclisi çağırıyorlar? Ne yapalım? Yani insanlar mağdur. Sokağa çıkıyoruz, biz sokaktayız. Geziyoruz, dolaşıyoruz. Emeklilikte yaşa takılan bize sarılıyor, isyan ediyor. 3600, 5000 prim günü 5950 güne çıktı diyor. Bunu düzeltin. 8 Eylül 1999'da 4447 sayılı kararnamenin çıktığı gün sigortalı olan 2023'te emekli olurken 9 Eylül'de sigortalı olan 17 yıl sonra emekli olacak. Buna bir adalet getirin diyor. Bir hakkaniyet getirin diyor. Staj ve çıraklık mağdur olan milyonlarca insan diyor ki ben stajımı yaptım, çıraklığımı yaptım, bana devlet sigorta karnesi verdi ama benim sigortamı prim günü olarak saymıyor. Bu bir adaletsizliktir, hukuksuzluktur. Bunu düzeltin istiyor. Onun için Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde bunları da tartışalım, konuşalım diyoruz. Ama siz niye meclisi topladınız? Meclis çalışmayacak da ne yapacak?
Biz buraya turuncu koltuklarda oturup maaş alıp yan gelip yatmaya gelmedik. Biz bu millete söz verdik. Hakkınızı, hukukunuzu koruyacak, sizin yanınızda olacak, sizin adınıza Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde ses olacağız dedik. Ve bunu ses olarak Türkiye'ye duyurmak adına Akbelen Ormanları vesilesiyle sizleri buraya davet ettik. Ama yine hakaret işitiyoruz. Yine en ağır sözleri işitiyoruz. En ağır iftiralara maruz kalıyoruz. Ağaç kesen baş keser demiş. Ağaç kesen baş keser. Şimdi siz ağaç kesilmenin neyini savunacaksınız? Efendim bu şirket olmasaymış karanlıkta kalırmışız. Nasıl karanlıkta kalıyoruz beyefendi? Sarı saçlı mavi gözlü dev adam Mustafa Kemal Atatürk 1926 yılında Kırıkkale elektrik ve çelik santralini kurarken siz mi vardınız bu memlekette? Bu memlekette Muhteşem Süleyman 400'ün üzerinde baraj kurarken siz mi vardınız bu memlekette? Bu memleket adeta sizinle başladı 21 yıl önce. Araba yoktu, buzdolabı yoktu, çamaşır makinesi yoktu. İyi ki geldiniz ya. İyi ki varsınız. Sayenizde aydınlandık, sayenizde kurtulduk, sayenizde modernize olduk. Öyle mi? Hayır. Gelin buyurun sokağa çıkalım. Sokağa çıkalım. Gelin ya, boş verin, nerede sokaktasınız ya? AK Partilerin arasına giriyorsunuz. Belediyelere oturup yan gelip yatıp çay içip kahve içiyorsunuz ya. Yaptığınız tek iş o. Geleceksiniz, milletin derdiyle dertlenmek için o sokakta olacaksınız. O insanları dinleyeceksiniz. Bakın 23 bin tane, 23 bin tane top mermisi yemiş, kurşun yemiş, gazi sayılmayan vatan evladı var. %40'ın altında rapor oldu diye gazi saymıyoruz. 15 Temmuz'da kan görüp bayılanı gazi saydık ama 23 bin vatan evladını kanun teklifi verdik. Milliyetçi Hareket Partisi verdi, Demokrat Parti verdi, İyi Parti verdi, Cumhuriyet Halk Partisi verdi. Sadece bu 23 bin vatan evladı Türk bayrağına sarılarak öldüğü gün o bayrağa sarılmanın gururunu yaşamak istiyor. Ama bunu bile görmezlikten geliyorsunuz. Hep gündemi başka işlerle uğraştırıp başka işlerle milleti meşgul ediyorsunuz. Biz millet aç diyoruz, sizin Diyanet İşleri Başkanınız günaydın demeyin diyor. Ne diyeceğiz ya? Bunun neyinden rahatsız oldunuz ya? Neyinden? Ben Arap mıyım ya? Ben Türk'üm, Türk oğlu Türk'üm be. Ben günaydın derim. Buna mı bulaştınız? Bağırma oradan lan. Ne bağırıyorsun? Ne yapacağım bağırıp da? Gel. Ne bağırıyorsun? Gel buraya. Ben Türk oğlu Türk'üm. Ben günaydın derim. Ben Türkçe konuşurum. Ben Türkçe söylerim. Bırak bu işleri. Ağaç mevzusuymuş. Ne de anlattınız ya ağaç mevzusunu? Şirketi savunmaktan başka bir şey yaptın sanki. Ağaç mevzusuymuş. Seni gören de ağacı çok seviyor zannedecek. Sen sadece ağacın altında gölgelenirsin. Başka ne yaparsın da? Hadsiz bile.
Bu memleket, bu insanlar sizi hak etmiyor. Ama siz haklısınız. Diyorsunuz ki ne fındığı diyorsun Cemal Enginyurt. %65 verdi Ordulu Giresunlu bize. Doğru. %65 aldınız. Ama insana sorarlar %65'in karşılığı bu muydu diye. %65'in karşılığı bu muydu diye sorarlar. Çiftçi buğday üreticisi size %70 verdi Urfa'da. Bu muydu karşılığı? TMO'nuz 35 gündür para ödemiyor. Para. 35 gündür buğday üreticisi para alamıyor. 9200 lira dediğiniz buğday 6000 liraya düştü. 6000 liraya düştü ama sizde ses yok. Niye? Alıştınız. Nasıl olsa öyle güzel bir tabanınız var. Soğan ekmek yeriz, reisi yedirmeyiz diyor. Siz onunla mutlu oluyorsunuz. Ama şunu unutmayın. Millet perişan, millet aç, emekli perişan, çiftçi perişan. Gün olur gelir, bunun hesabını kul sormazsa Allah sizden soracak inşallah. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Akbelen ormanlarındaki vahşeti şiddetle kınıyorum. İnşallah bu vahşetin de hesabı gün gelir sorulur diyorum. Teşekkür ediyorum.